Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Anadolu Efes, Aselsan, Tüpraş, Coca-Cola, Türk Telekom ve Turkcell'i değerlendireceğiz. Anadolu Efes'e baktığımızda 260 dolar desteğini kırdıktan sonra arkadaşlar yukarı yönlü sert hareket, aşağı yönlü pardon sert hareket gelmiş. Şu an fiyatı 237 lira. Baktığımızda destek bölgesi olarak 221 lira olarak gözüküyor arkadaşlar. 50 günlük hareketli ortalamanın direnci ise arkadaşlar 274 lira olarak gözüküyor. Ve şu an Anadolu Efes düşüş trendine devam ediyor arkadaşlar. Anadolu Efes'ten sonra Coca-Cola'ya bakalım. Coca-Cola'ya baktığımızda arkadaşlar o da 804 olan destek bölgesini aşağı yönlü kırmış bulunmakta. Düşen trendi devam ediyor Coca-Cola'nın. Coca-Cola'ya baktığımızda bir sonraki destek seviyesi arkadaşlar 737 lira olarak gözüküyor Coca-Cola'da. Coca-Cola'da da düşüş trendi devam ediyor arkadaşlar. 804 liranın üzerine atmadıkça yukarı yönlü hareket beklenemez Coca-Cola'dan. Coca-Cola'da da takip ettiğimiz destek direnç seviyeleri bunlar. Turkcell'e bakalım şimdi de. Turkcell'e baktığımızda arkadaşlar 50 günlük hareketli ortalamanın altında kapattıktan sonra o da aşağı yönlü sert hareketlerine devam ediyor. Düşüş trendi devam ediyor. Desteğimize baktığımızda 95 lira olarak gözüküyor arkadaşlar. Direnç bölgemiz ise baktığımızda 115 lira olarak gözüküyor arkadaşlar Turkcell'de. Turkcell'de düşüş trendi devam ediyor. 50 günlük hareketli ortalamanın direnci ise 107 lira arkadaşlar. Eğer 107 liranın üzerine mumlar kapatırsa Turkcell'de yükseliş trendine geçebiliriz diyebiliriz arkadaşlar. Turkcell'den sonra Türk Telekom'a bakalım arkadaşlar. Türk Telekom'a baktığımızda arkadaşlar o da direnç 53 lira, destek 44.74 arkadaşlar. Baktığımızda o da 50 günlük hareketli ortalamadan şu an red diyor arkadaşlar direncinden. Direncine baktığımızda 50.46 gözüküyor. 50.46'nın üzerinde 4 saatlik mum kapatırsa arkadaşlar 53.05 direnç bölgesine doğru hareket edebilir. Türk Telekom'da da düşüş trendi devam ediyor. Tüpraş'a bakalım şimdi de. Tüpraş'a baktığımızda o da 160 lira güçlü bir destek olarak görevini sürdürüyor arkadaşlar. Tüpraş'a baktığımızda direnç bölgesi 50 günlük hareketli ortalama arkadaşlar 163 olarak gözüküyor. Eğer 163 liranın üzerinde kapanışlar yaparsa Tüpraş yukarı yönlü trendine başlayabilir. 176 direnç bölgesine doğru hareket edebilir arkadaşlar Tüpraş'ta. Tüpraş'lara destek direnç seviyeleri bunlar. Son olarak Aselsan'a bakalım.
Aselsan'a da baktığımızda o da direnç bölgesi 67.30, destek ise 54.95 olarak gözüküyor arkadaşlar. O da 50 günlük hareketli ortalamanın bayağı altında. 50 günlük hareketli ortalamanın direnç seviyesi 62.35 arkadaşlar. Onun üzerine atmadıkça yukarı yönlü trendi sürdürmesi zor arkadaşlar. Şu an Aselsan'da da takip ettiğimiz destek direnç seviyeleri bunlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.